Sevdalısı olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutlarken ister istemez yüreğimizin bir köşesinde bir burukluk taşıyoruz. Zira iki bin yirmi üç sadece Cumhuriyetimizin kuruluşunun değil, aynı zamanda nüfus mübadelesiyle Atayurt'tan ana yurda savruluşumuzun da yüzüncü yılına denk geliyor. Ve bugün biz mübadil çocukları ve torunları aile tarihimizin yazıldığı, bir anlamda kaderimizin değiştiği o tarihi karmaşık duygularla anmak için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Bir yanımız elbette keder, bir yanımızda elbette keder var. Atalarımızın bir asır önce terk etmek zorunda kaldıkları, vatan bildikleri şehirleri, kasabaları, köyleri çok özledik. Burnumuzda buram buram tütüyor. Büyüklerimizin gölgesinde tütün dizdikleri gülübrişim dallarını, suyundan içtikleri çeşmeleri, namaza durdukları camileri, düğün dernek günlerinde hora döndükleri köy meydanlarını, sıcacık evlerimizi çok ama çok özledik. Bir yanımız ise gurur ve mutlulukla coşuyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu bir vatandaşı olarak yaşamaktan ne mutlu Türk'üm diyene özdeyişini yüreklerinde nakşetmiş seksen iki milyonluk bir ailenin ferdi olmaktan gurur duyuyoruz.
Bu hikayelerle büyüdüm. Elimden geldiğince de bundan sonraki nesle bu hikayeleri aktarmak istiyorum. Buradan sizlerden rica ediyorum. Çocuklarımıza bu hikayeyi, bu yaşanmışlıkları muhakkak ama muhakkak aktaralım. Bu bizim en büyük mirasımız ve yapmamız gereken en kutsal görevdir diye düşünüyorum.
Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Fırtına dayanamam yokluğuna.
Sto Sono Leo, sto
Ken olur. Gözyaşım benzer yağmura, savrulurum yoluna.
Hadi ruhları şad olsun.
Olduğu zaman.